Saygıdeğer meslektaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz gibi bu sene baromuzda seçim yılı. Değerli meslektaşlarım, yargının, adaletin ve avukatın can yakıcı sorunlarını hepimiz bütün detaylarıyla iliklerimize kadar hissediyor ve her gün yaşıyoruz. Saygıdeğer meslektaşlarım, bilindiği üzere İstanbul Barosu'nun mevcut yönetimi Sayın Başkan'ın 4 yıl, bir kısım meslektaşlarımızın 10 ve 12 yıldır baroyu yönettiği bir süreçten geçiyoruz. Yaptıkları sadece, bunu şükranla ifade etmek mecburiyetindeyim, adliyeler arası mesleğimizin, meslektaşlarımızın işlerini kısmen kolaylaştırıcı servis konulmasından ibarettir. İddia ile söylüyorum ki bundan başka avukatın, yani engelli meslektaşlarımızın, hanımefendi meslektaşlarımızın, genç meslektaşlarımızın, bağlı çalışan avukatların, kamu avukatlarının, CMK hizmeti gören ve adli yardım hizmeti gören avukatların önündeki hangi engeli kaldırmışlardır ya da hangi çabayı göstermişlerdir? İsterseniz baştan alalım. Mesela avukatlık kanunun değiştirilmesi konusunda İstanbul Barosu'nun ve uzantısı olan, devamı olan Barolar Birliği'nin hangi gayreti olmuştur? Aziz üstadlarım, İstanbul Barosu Başkanı kendi ifadeleriyle yüksek siyaset yaptıklarını söylemektedirler. Yine devamı olan Barolar Birliği Başkanı da Barolar Birliği'ni, 80 bini aşkın avukatın gücünü kendisini bir siyasi partinin genel başkanlığına taşımak için basamak olarak kullanmaktadır. Sayın Başkan, Sayın Başkanlar, siz lütfen önce meslek örgütünün, önce avukatların, önce yargının ve adaletin karşı karşıya bulunduğu sorunların çözümüne odaklanın. Yeni bir paradigma gerekir. Yaşadığımız yargı ve adalet sorunları, dolayısıyla yargının üç kurucu unsurundan birisi olan avukatın sorunları doruk noktaya çıkmıştır. Kriz noktasına gelmiştir. Saygıdeğer meslektaşlarım, mevcut yönetim İstanbul Barosu'nu bir algı yönetimiyle sanal korkular üzerinden yönetmektedir. Bir seçimde bunun propagandasını yapmakta, seçildikten sonra da yine mesela Cumhuriyet'in kazanımları, laiklik, Mustafa Kemal Atatürk, irtica ve hatta bölücülük kavramlarına sığınarak tam bir gerilim siyaseti üzerinden seçimleri yürütmekte ve bir dahaki seçime kadar hiçbir şey yapmamaktadırlar bunun dışında.
Saygıdeğer meslektaşlarım, şimdi biz niye aday olduğumuzu ifade ederken birinci başlıkta bir kere bütün meslektaşlarımızın sadece avukat olma sıfatıyla baronun yönetiminde hak sahibi olduğunu, örgütlü bir azınlık tarafından avukatlık meselelerinin, problemlerinin çözümü için mevcut olan baronun yönetilemeyeceğini gördük. Gerilim siyasetiyle, günübirlik politik çekişmelerle avukatlığın, yargının ve adaletin sorunları çözülemez. Burada üslubumuza dikkat etmemiz lazım. Mutlaka birbirimizden farklı görüşlerimiz olabilir. Ama bizim bütün meslektaşlar olarak sorunlarımız %100 ortak. Çözüm önerilerimiz de aslında ortak olabilir. Burada bir sıkıntı yok. Değerli üstadlar, avukatlık, yargı ve adalet sorunlarını çözmemiz mümkündür. Bunun için gerekli şart bütün meslektaşlarımızın mesleklerine ve onun örgütü olan baroya sahip çıkmalarıdır. İstanbul Baromuzun etkisini ve kaynaklarını şeffaf, katılımcı ve çoğulcu bir yönetimle kullanabilirsek, örgütlü bir azınlığın elinden alıp avukatların emrinde bir baroyu, yeni bir baroyu meydana getirebilirsek, bulunduğumuz avukatlık sorunları, yargı ve adalet krizinden çıkmak için bir milat oluşturabiliriz. Benim hayal ettiğim, benim arzu ettiğim baro şudur. İktidarıyla, muhalefetiyle, diğer meslek örgütleriyle, sivil toplum kuruluşlarıyla, hatta dünya kamuoyunun herhangi bir konuda İstanbul Barosu yönetimi ne diyor diye herkesin dikkat çekildiği, dikkat kesildiği bir baro. Bu mümkündür. Çünkü İstanbul Barosu'nun 30 bini aşkın üyeleri arasında hepsi entelektüel birikimi ve yetkinlikleriyle ülkemizin yaşamakta olduğu hukuk, yargı, adalet ve hatta diğer sorunlarla ilgili söz söyleme potansiyeline sahiptir. Yeter ki bunları bir politik çekişme haline dönüştürmeyelim. Eğer avukatlık mesleğinin can yakıcı sorunlarını, yargının can yakıcı sorunlarını ve adaletsizliği ortadan kaldırmak istiyorsak önce mesleğimize ve baromuza sahip çıkmak zorundayız. İşte biz İstanbul'umuza yeni bir baronun mümkün olduğunu, hatta zorunlu olduğunu gördük. Bu sebeple huzurlarınızdayız. Saygıdeğer meslektaşlarım, örgütlü bir azınlık tarafından yıllardır korunması gereken bir kale olarak görülen, ne yazık ki avukatlık, yargı ve adalet sorunlarıyla hiç ilgilenmeyen bir baro yerine çoğulcu, katılımcı, şeffaf, hesap verebilir ve meslektaşlarımızın emrinde bir baro mümkündür ve hatta zorunludur.
Biz bu sebeple çalışma arkadaşlarımla birlikte İstanbul'a yeni baro, baroya yeni başkan konseptiyle huzurlarınızdayız. Aziz meslektaşlarım, bu ancak bizim birlikte başarabileceğimiz bir şeydir. Biz baromuzu meslektaşlarımızın yargının ve adaletin çözümünde etkili bir kuruluş haline getirmek istiyoruz. Buna ilişkin görüşlerimizi sizinle zaman içinde paylaşacağız. İstanbul Baromuzun seçimlerine duyarlılık göstermenizi, azami düzeyde katılmanızı istirham ediyorum. Ben ve arkadaşlarım, avukatların vesayet makamı olarak görülen baro yerine avukatın, yargının ve adaletin sorunlarını çözmeye odaklı, şeffaf, çoğulcu, hesap verebilir bir baroyu oluşturmaya söz veriyoruz. Aziz meslektaşlarım, yeni adli yılın avukatlık sorunlarının çözüldüğü, aksayan yargı problemlerinin halledildiği ve hepimizin ortak ülküsü olan adaletin gerçekleştiği bir dönem olmasını diliyor. Hepinizi en kalbi duygularımla, saygı ve sevgiyle selamlıyorum.